Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan klasmandayız ve gözümüzü iyice hedefi yükseğe, en yükseğe diktik. Yani hedefimiz zirvede ama dört bin altı yüz altmış yedinci sıradayız ve bu maçı kaybedersek direkt on bininci sıraya gerilemiş oluyoruz. Her bölümde dediğim gibi ya tarih yazacağız ya da tarihin tozlu raflarına karışacağız. Yine hayvan gibi bir rakip gelecek. Adım gibi eminim, çayımız yanımızda. üç bin yüz ananı avradını yedi yüz altıncı sıradaki rakip mi oğlum, bu ne lan, niye böyle? Kanka düşük rakip getirsene ya. Abo. Yenilirsen on binin altına düşüyorsun, öyle bir sıkıntı var. Romario var adamda. Bug'lı oyunun meta oyuncusu var ya. Ananı avradını. Allah için oyuncuların form grafiklerine baksana. Abi kaybedeceği o kadar garanti bir şekilde belli ki. Bu arada üçlü defans Ribery anasını avradını. Romario Pele sıkıntı ya. Araya kaçan oyuncular vallahi bir tık sıkıntı. Cannavaro, Ricard. Sıçtık. Sıçtık. Rakibin orta sahası fazla güçlü olacağı için kendimi orta sahadan bir tık uzak tutmam lazım. Üçlü defans kanatlara biraz daha eğilim gösterebilir, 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 söyleyemedim. İnşallah güzel bir maç olur. İnşallah kazanabileceğimiz bir maç olur. Yani buraya kadar kastık, boşuna kasmayalım yani. yirmi, otuz, kırk yenilgimiz var. elli galibiyet, on altı, yirmi beraberlik, yani buralara kolay gelmedik ama <laughs> şimdi çok kolay bir şekilde düşeceğiz. Adım gibi eminim. Vallahi rakip hazır verdim. Sıcak çayımızı işte, gerçi bu bölümde bize soğuk su lazımdı ama yapacak bir şey yok. Tekrardan on bine geri dönüyoruz.
Sadece
Odri meydan. Oo.
daha önemli şeyler de var.
Cafu lan, Cafu mu lan bu?
İki saat hariç önemli olan tek şey
Cannavaro. Evet, kendi evimizdeyiz. Kendi evimizde olmak istemem çünkü kendi evimizde sürekli yeniliyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Ve maça biz başlıyoruz.
futbol böyle güzel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve başladık.
Evet, ilk top kaybımız güzel.
Pumas'a karşı. Diğer
Şurayı gördüm. Ananı avradını.
çok yerinde bir
Tamam, gördük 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 gördük. Kanka vallahi oraya değil ya. Olur. Ta, anan hey hey topu kontrol edemiyorlar. Top oğlum ne oluyor?
mücadele.
Kanka.
Neymar
Yapılmaması gereken şeyler bunlar he.
kalan taraf olmak istemiyor. Neymar'da top.
Kanka ne oluyor? Aman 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 aman.
İtalya futbol tarihinde onun kadar saygıyla anılan bir isim bulmak zor.
Aman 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 aman. Yemin ederim sıkıntı.
Hem de tarihteki
Hani beklemiyorduk şöyle bir rakip.
temel taşı. Orta sahada bu kadar sakin ve kararlı bir oyuncu daha olmadı.
Hop gördün. Hop gördün. Hadi oğlum.
Oynayabiliyor ama daha çok oyunculuğuyla, reis rolüyle tanınıyor.
Hop ananın kafanı. Allah kahretmesin ya şerefsiz. Ne ara çıktın oradan?
Haline gelmiş bir rol.
Hadi oğlum boş. Kanka bu ne ya? Oğlum şaka şaka ya, bu şaka, yemin ederim şaka. Tamam. Evet, rakibin ilk ciddi tehlikeli hata. Tamam, güzel gördük. Ricard, aferin oğlum. İhtiyacım var sana. Kanatlara eğilim göstermemiz lazım dediğim gibi de. Koş oğlum.
Sağ kanattan ilerlemeyi deniyor. Ayaklarını müthiş kullandı.
Allah seni kahretsin. Allah seni top etsin.
Maçın başlangıcı ile ilgili
Allah seni kah... Oo hocam.
İki takım da rakibi
Tehlikeli bir faul. İnşallah oğlum bölüm başında verme he. Tamam, uyarı güzel.
peşinde.
Abi çok gerici bir maç he. Yemin ederim var ya, aşırı derecede bir gerici maç oldu.
hakemin dikkatini üzerine çekti.
Gel oğlum sen buraya.
Dikkatli olması gerekiyor.
Evet, şans
Gitme bak kanka, gitme gitme ya. Şöyle toplara gitmeyin ya.
belaya girecek.
Oo.
Şık paslar.
yedi yüz dokuzuncu dünya sıralamasında yedi yüz dokuzuncu kanka, şaka maka değil he.
Verkaç enfes.
Boru değil yani. Bağlantısı da iyi, bir tık bizden daha iyi. Tamam, gördük.
Mateus. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Tamam, sakin. Sakin, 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 sakin. Ortadan ilerlememiz biraz sıkıntı görünüyor.
Şimdi Mateus aldı topu.
Abi adam izin vermiyor ha.
Dini.
Kanka ya çok ağır kalıyoruz ya. Aşırı derecede bir ağır kalma durumu söz konusu.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının
Aşırı dere... Abi.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Zar zor pozisyon buluyoruz.
daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve zar zor bulduğumuz pozisyonları da maalesef çöp etmekte üstümüze yok.
Vites yükseltiyor. İlginç bir top. Kaleye!
Kanka ya kaleciyi çekiyorum da kaleci gitmiyor ki anasını satayım. Adam iki direkt hızlı bir şekilde gidiyor ve ilk golümüzü yedik. Ya zaten kaybedeceğimiz garanti bir şekilde belli de.
Lau, Mateus, Saul
Eee ne oluyor kanka, ben hamle yapamıyorum ki. Ya siktir git ya.
Karar faul.
Geriliyoruz ha.
Maçın şu dakikası gerek yok bence.
Baba boru değil yani.
Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri
Neymar niye değişiyorsun ki kanka, ben değiştirmedim ki.
Demetrio Albertini. Şimdi içeri kaçabilecek.
Tamam, güzel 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 güzel. Son anda kaleci dediğimi yaptı ilk defa.
Veriyor.
Abi sıkıntı bir maç, sıkıntı sıkıntı. Adam erken gol buldu.
Karşılaşma.
Bizim için baya bir dezavantaj oldu.
Ani bir kontratak şansı.
Eee Ürürürürürü. Ürürürürü.
Şans.
Ürürürü. Fe. Oo çıkmadı.
bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü taktı.
Tamam, oyna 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 oyna.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Ray Parlour. Cannavaro. Sola
Abi mesela o kanat niye boş kalıyor ki abi ya?
koşusunda boşa çıkmayı başardı. Albertini başarılı
Tamam biliyorum ne yapacak da oyuncu artık dediğimi yapmıyor lan.
herkesin saygı, birçok kişinin hayranlık duyduğu bir isim. Şuta çeviriyor.
Tamam. Oğlum yine kaleciyi hızlı bir şekilde getirdik ama. Kaleci yine sınıfta kaldı valla.
İlk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Tamam. Hızlı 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 hızlı. Allah seni... Abi ne oluyor ya? Kanka ne oluyor ya? Şu maç bak.
Sert bir müdahale.
Kalk lan ayağa.
Aman kötü yakalandılar.
Ya abi siktir git dön ya. Dön oğlum dön dön dön. Maç belli zaten.
İşte
Satılmış anasını satayım ya. Şurada boşluk var, değerlendirilebilir mi? Yok kanka. Ulan minyatür adam geldi içimizden. Oyna oyna oyna.
bu sefer bu kadar gelebildiler. Beckham açıkta topla buluşuyor.
Abi şu Haaland'dan hayır görmedim ya. Kanka çaresizlikten Haaland'ı oynatıyorum. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullan.
Şurayı görsem böyle ön direk falan. Yok kanka yok yok.
Deniyor. Pumas için kontratak.
Beyler görüyorsunuz. Abi ne oluyor? Kanka ne oluyor Allah rızası için ne oluyor ya?
Seri paslaşmalar. Romario güzel oynadı. Gullit. Neymar.
Bu ne ya? Arkadaşlar hızlı bir şekilde ikinci yarıya geçiyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Elimden gelen her şeyi yapıyorum da tık yok. Abi yapacak hiçbir şeyim olmadığı için maalesef Van Basten'i mi acaba alsam Şevçenko mu? Van Basten mi Şevçenko mu? Van Van Evet, Van Basten oyuna girdi. Hazır verdik. Rakibimizi bekliyoruz. Sıçtık gidiyoruz. yedi yüz dokuzuncu sırada. Yalnız şu galibiyeti alırsam var ya, yuh sana be. Evet, bismillahirrahmanirrahim, başlıyoruz ikinci yarıya.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Beşiktaş hep kapılacak
Ne güzel İstanbul be. Ne güzel İstanbul be.
olmamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Raul topla buluştu. Güzel bir görüntü.
yüz defa alacağım topu bak almıyor he. Almıyor he. Ver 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 topu ver direkt ver ver kaptır anasını satayım.
Top.
Senin atacağın uzun topu.
Vakit kaybetmeden geri aldılar. Del Piero. Matthäus.
Ulan rakip yapıyor. Ne güzel. Oo, oo, acaba bir comeback mi?
Topu büyük hevesle aldı ama
Hocam kırmızı kart değil de ne?
başaramadı.
Aşırı gerici bir maç. İndirebilir misin? Ya canavar yiyorsan mesela o topu rahat bir şekilde alman lazım, tamam mı?
Gullit.
Kanka ne oluyor ya? Oğlum bir topu kontrol edene kadar adam bin defa gelip basıyor ya.
Enfes bir hamle.
Baksana oyuncum nasıl geriliyor, nasıl geriliyor, nasıl geriliyor.
Sıra dışı bir müdahale.
Milim milim bak, yavaş izleyin, milim milim bak oyuncu nasıl geriye doğru çıkıyor, adamın oyuncusu uçuyor ya.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Kankam sen de bokunu çıkarma, hadi başlat be. Hadi oğlum, hadi oğlum, hızlı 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 hızlı, biraz konsantrasyon.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Biraz konsantrasyon.
Del Piero. İlerlemenin yolunu buldu. Son vuruş.
Biraz konsantrasyon. Hak ettik ama ya. Vallahi hak ettik. Ya şu maçın hakkı şu olmaması lazım. Kanka durdur. Durdur.
Gol geldi.
Durdur, ben de durdurayım.
Diyorlar.
Teknik direktörün
Ulan Patrick Vieira acaba orada iş yapar mı? Aslında Patrick Vieira biraz ağır kalıyor, sıçabiliriz ama. Kanka işi tamamıyla şeye dökeceğim.
Harika bir bitiriş. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Şurayı da biraz geriye gel. Baba şöyle oynayacağım. Biraz sıkıntı. Hadi be kankam. Hafif bir taktik. <laughs> Menajerlerin taktik savaşı.
Evet.
Bırak gelsin adam üstüne, bırak. Bırak sen gelsin.
Karşılaşma bambaşka.
Oha ya kanka, vallahi aşırı derece.
Bu kadar yakın.
E bak şu ne oğlum, şu ne, şu ne. Bak üç defa, dört defa, beş defa aynı şey olur mu Allah rızası için ya.
Can sıkıcı bir durum. Şutu gönderdi.
Abi kaç defa aynı şey oldu ya. Vallahi ayıp yani ya. Oğlum o kadar emek veriyoruz lan. Emek veriyoruz, emek.
Olmalı.
Saatlerimizi boşa harcıyoruz.
Üçüncü köşe vuruşu.
Evet yine aynı taktik. Gladio bilmem ne yo. Onu çekiciyor.
Raul kısa oynamayı deniyor.
Kanka vallahi biliyorum da ne yapacak. E ya ne yapayım?
Sertti ama yerindeydi. Top Piero'da.
Tamam.
Orta gö çok
Vur lan.
gol! Beşiktaş'ın golü. Başardılar.
yedi yüz dokuzuncu sırada kanka. Durdur kanka, durdur durdur.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Abi şuraya alsam belki hızlı kontralarla bir umut dur yaşamak.
Abi dosa çek. Tamam şunu da şöyle yap. Kalsın burada. Taktik savaşları beyler, yapacak hiçbir şeyim yok. Evet, full hücum oynuyor. Bu arada ben hücum, o hücum defans dengesini falan değiştiremiyorum. Sebebini bilmiyorum.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Tamam.
Beşiktaş bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı.
Tamam güzel, korner. Dakika yetmiş beş bu arada bayağı sıkıntı he. Bayağı sıkıntı, şu an bile iki üç gol yiyebilecek dakikalar bunlar. Yani aşırtabilirsem ananı avradını.
Şimdi Scholes. Şut.
Yapa lan kanka ya, kanka ya. Oğlum defalarca aynı pozisyonu yaşadık ya. Vallahi oha oha kanka, yapma öyle şeyler.
Beckham topu aldı.
Gördün mü beyler, pas atana kadar var ya insan nasıl canlı çıkarıyor. Tamam tamam, sakin. Sakin.
Çok değerli bir fırsatı kaçırdı.
Sakin.
Neredeyse skor eşitliyorlardı.
Çıkarız. Kanka vur ama artık lo.
Başarıyor.
Kalbim şu an bom bom. Abi şöyle bir şey yapsak. Şöyle biraz faul solu göndersek. O çok tek kaldı. Ananı avradını ya. Ananı avradını ya. Tamam güzel.
Diyor. Ortaya geri döndü.
Tamam güzel.
İçeri gönderdi.
Aga be.
Diogo Costa zorlanmadan kontrol etti. Son beş dakikaya girdi.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Biraz taktik foul.
Düşüyor. Karar faul.
Sarı kart. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Kanka Allah kitap çarpsın. Bak Allah kitap çarpsın diyorum. Yemin ederim oraya atmadım. Bak yemin ediyorum size oraya atmadım ya. Yön tuşuna bile baksanız zaten belli oluyor.
Artık kaç şansları daha kalmış olur.
Ronaldinho.
Abi bak Kur'an-ı Kerim oraya atmadım ya. Ya Kur'an çarpsın oraya atmadım ya.
Konusu.
Abi yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapabiliriz ki?
Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadı.
Ya oğlum yeter ama artık her pozisyon mu gider adamın üstüne ya. Bir tane orta açamaz mıyız anasını satayım ya.
Gullit mücadeleden galip ayrılıyor.
Bir tane orta açamaz mıyız anasını satayım, adam akıllı.
Neymar aldı topu.
Yok kanka tamam ya, sen en iyisi kal. Sen sıralamanda en iyisi kal kanka.
Top onu bulursa
Bak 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 bak. Maşallah maşallah hocam maşallah.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Arkadaşlar e, <laughs> bölüm buraya kadar bakalım eksi mi aldık artı mı aldık onu çok merak ediyorum. Bu arada bize artı vermesi lazım ama çünkü baya bir sıralamada üstümüzde ama baya düşmüştür de he. yedi yüz dokuzuncu artı beş aldık. dört bin iki yüz altmış üçüncü sıraya geldik. Artık tehlikeli olmaya başladığı dakikalar. Bölümümüz buraya kadar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde de artık hedef bini canlı yayınlarda zorlayabiliriz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.